Oğlum ben buraya nasıl çıktım? Buradan nasıl ineceğim ya? Burada tahtalar var. Onlardan tutarak inebilir miyim? Belki inerim arkadaşlar. Ama çok tehlikeli. Ya düşersem aşağıya? Yok ya, düşmeyeyim. Ben buradan inerim arkadaşlar. Şimdi şu kenara gideceğim. Şuradan tahtayı tuttum muydu? On numara inerim aşağıya. Ha tut anam tut. Ah lan anam tahta ah. Ay bir şey oluyor. Ah, anam. <clears throat> İndim lan aşağıya. Sanırım yirmi iki tane kemiğim kırıldı. Bu ne ya? Buradan aşağı inmek için illa kemiğimizin mi kırılması lazım? Dur bakayım bir daha deneyeyim. Şöyle tam ortasına atlasam ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Anam ayağım lan ana. Lan sıkıştım. Aa kurtarın beni. Sıkıştım. Bu ne lan? Burada kaldım. Ah. Ne oluyor lan? Anam. Oğlum dakika başı kemik kırılıyor. Ana ben aşağı inmeye çalıştıkça para kazanıyorum arkadaşlar. Şu anda bin beş yüz dolarım olmuş. Oğlum en baştan değilsene, o zaman kat arttıralım. İkinci kata mı çıktık lan, ne oldu? Üçüncü kata çıkalım arkadaşlar. Yuh, üç kat daha çıktık. Abi ben oradan aşağı inemiyordum. Buradan nasıl aşağı ineceğim ya? <laughs> Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Hop geldim. Oh kafam, belim, ayağım, kemik, tırnağım, her tarafım kırıldı. Oo ince biraz da aşağıya kadar. İnemedim, yine burada kaldım.
Anlı felek geri beni mi buldu?
Ulan çok az kalmıştı ya. Az kalsın aşağı kadar düşüyordum arkadaşlar. En azından bayağı bir kemiğimiz kırıldı ve güzel para geldi. Tamam güzel. Bugün Roblox'ta kemik kırma oyununa girdik arkadaşlar. En son girdiğimde bir on bin tane kemiğim kırılmıştı. Bakalım şimdi kaç tane kemiğim kırılacak. Daha çok kemiğimin kırılması için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar kaç kat çıkmış lan böyle? Oha benim de kat çıkmam lazım arkadaşlar. Şu anda üçüncü dördüncü kattayız. Birazcık atlayalım, para kazanalım. Sonra katlarımızı atlayalım. Şimdi burada bir tane starter paket varmış. Bir onu alalım. on dokuz Robux. Okey süper oldu. Aha kendi kendine kat çıktı. Oo güzel arkadaşlar. <laughs> Starter paketi aldık. Şuradan iki x parayı da alalım arkadaşlar. Bol bol verelim vallahi. Robux'ların hepsi gidiyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Okey diyelim. Tamam iki x'imiz de geldi. Şimdi şuradan kat çıkacağız ama ilk önce bir atlayalım. Bu ne abi? Bunlar çok sivri lan. <laughs> Anam. İnşallah bir şey olmaz. Allah. La oğlum anam lan belim. Abi ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Abi durur musun? Tamam tamam yeter yeter. Ah be burada durduk. Hayır daha gidiyorum. Anam. Oğlum, bu. Oğlum yuvarlak bir şeyin içine girdim. Ne oluyor lan? Sonuna kadar düşeceğim mi? Ah be burada kaldım. Düşemedim arkadaşlar. Düşseydim iyiydi. Oğlum sonunu görseydik iyiydi ya. Sonuna kadar gittiğimiz zaman iki x para veriyor herhalde. Olsun tamam. yedi K'mız var. Hemen şuradan malzemelerimize bakalım. Burada kaya diyor. Ana kayayı seçtim. Oğlum az önce tahtaydı. Şimdi niye kayayı seçtim ya? Daha çok canım acıyacak. Başka neler alabiliriz? Burada çevrim içi kazanç diyor arkadaşlar. Tamam onları da alalım. Herhalde durduğumuz yerde para geliyor. Okey para çarpanı diyor. Ana bunu alsaydık keşke. Tamam paramız bitti arkadaşlar. Artık atlama zamanı geldi. Burada neler varmış? Bir kat seviyesi diyor. Ha bunlar Robux'ta. Bu da sanırım Robux'ta arkadaşlar. Aa kutu varmış yirmi K'ya. Lan yanıma yardımcı mı? Tamam onları da açarız arkadaşlar. Bakalım onlardan ne gelecek. Şimdi atlama zamanı. <laughs> Arkadaşlar geliyorum. Bakalım aşağı kadar düşebileceğim mi? Atlayayım şöyle. Anam oğlum direkt kafayı çarptım ya lan. Oy iyi sıkıştım ağrı. Anam daha düşüyorum. Tamam düşme oğlum. Dur sakin yeter.
Ah be arkadaşlar, aşağı kadar düşeceğim diye çok korktum. Tamam bir daha atlayayım. Ama amacımız zaten aşağı kadar düşmek değil mi? Tamam belki bu sefer atlarız arkadaşlar. Oğlum şu köşelerden atladığım zaman sıkışıyorum buraya ya. Tam ortadan atlamam lazım. Tamam arkadaşlar, olayı çözdük. Şimdi tam ortadan atlayacağım. Şöyle zıplayalım. Uy tamam, tam ortada kaldık. Güzel güzel güzel. Oğlum yine köşeye doğru gidiyoruz. Aha. Aha vallahi gidiyorum. <laughs> Anam bu sefer de burada kaldım ya. Duruşum çok komik yalnız. <laughs> Çok komik duruyorum ya. Tamam şimdi bir daha atlayalım. Hoppa. Uy. Bu ne lan? Oğlum kollarım kenarda kaldı, arada kaldım ya. Ben buradan aşağı nasıl düşeceğim arkadaşlar? Birazcık değiştirsek mi ki acaba? üç nokta iki K biriktirmişiz. Belki birazcık kat alırsak değişebilir arkadaşlar burası. Şöyle bir bakayım. Abi oğlum bayağı da yüksekmiş lan buradan aşağı. Şu kenardan bıraksam kendimi belki buradan giderim. Aha vallahi çok güzel gidiyoruz. Tamam şu anda kafa kırıldı. elli dolar oradan geldi. Göğsüm. Bak bu sefer de orada kaldım ya. Oğlum çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Zıplayarak gideceğim bu sefer. Hızlı oğlum, birazcık hızlı. Ha şöyle. Hop geliyorum geliyorum. Tamam kol, el bilekleri, parmağım mı? Yuh parmağım bile kırılmış. Tamam huriye geldik arkadaşlar. Bundan sonrası aşağı doğru gideriz diye düşünüyorum. Çok güzel. Anam bu ne lan böyle? Oğlum ne yaptınız burayı? Oy vallahi var ya bacak macak hiçbir şey kalmadı. Ayak parmaklarıma kadar kırıldı. Ama burada sıkışmayacaktım. Düşmem lazım. Lütfen hadi. <laughs> Düşemedim. Olsun. Bayağı bir para biriktirdik arkadaşlar. yedi nokta altı K'mız var. Bunlar neler yapabiliriz? Şimdi şu para çarpanını birazcık arttıralım. Çok güzel. Tamam. üç K kaldı. Bir daha mı yapayım? Bir daha yapayım arkadaşlar. Bu sefer para çarpanlarını yaptım. Şimdi bakalım daha çok para gelecek mi? Abi aşağı kadar düşersem gelir de aşağı kadar düşemiyoruz ki. Anam. Oy. <laughs> Oğlum iki büklüm oldum ya. Yazık ya. Ne hale geldim ben. Ama yarıda kaldık. Olmaz arkadaşlar. Sonuna kadar gitmemiz lazım. O yeşil yere gittiğimiz zaman iki kat geliyor ya. İki kat para gelmesi lazım. Hadi oğlum. Çok güzel gidiyoruz. Sıkış aradan. Ya sanırım birazcık kiloluyum, ondan dolayı gidemiyorum aşağıya. Oy bu sefer çok güzel gittim. Tamam. Vur bacağı. Ha, bırak oğlum. Tutmayayım tutmayayım. Tamam oradan da geçtim. Anam tam aşağı kadar geldim arkadaşlar. Yeşil yeri görmek istiyorum. Ve indim. İndim ama ben de bittim. <laughs> Sonuna ulaştığınız için iki x para geldi. Tamamdır. Kat seviyesini mi arttırsak bunları yapmıştık arkadaşlar. Bir malzemeye bakalım. Şimdi metal var burada yirmi beş K, bir de cam var. Aa cam merak ettim ha, yetmiş beş K diyor. Tamam camı da alırız arkadaşlar. Şimdi birazcık para çarpanı yapayım, bir de kat seviyesini mi arttırayım, ona paramız yetmiyor. Çevrim dışı ne oldu? Tamam olsun arkadaşlar. Birazdan da birazcık para biriktirdiğim zaman hem kutuyu açacağım hem de kat seviyesini arttıracağım. Bakalım kaçıncı kata kadar da çıkabileceğiz. Oğlum sıkışma lan. Ya oğlum benim kilo vermem lazım sanırım. Buralarda sıkışıyorum ya. Kolum kaldı. Tamam. Bu sefer daha iyi atlayacağım arkadaşlar. Hatta atlarken nefesimi tutacağım. Onun için aşağı kadar düşebilirim. Hı hı. Köpek gitti. Tamam. Ah. Lan nefes içinde kaldı. Aa, ana düşüyorum. Ah, tamam çok güzel arkadaşlar. Uy lan tutamadım nefesimi. Tamam tamam düştük. Bayağı bir aşağı düştük arkadaşlar. Hadi yeşil yeri görelim. Güzel bir para kazanmak istiyorum. Katları arttıracağım. Ve Eee ini, in, inseydim iyiydi lan. Ah sıkışırım şuradan. Sıkıştım. Vallahi sıkıştım arkadaşlar. <laughs> Oğlum gidiyorum lan. Anam indim aşağı kadar. Yuhuu. Sonunda indim arkadaşlar. Bakalım ne kadar para geldi. Oo, on beş K'mız gelmiş. Süper. Şimdi acaba şurada çarpı dört diyor. Onu da alsak mı ki lan? Alalım arkadaşlar. elli dokuz Robux'muş. Bence alalım. Okey, şuna basalım. Tamam, bayağı da Robux harcadık. Arkadaşlar siz de videoyu bir like atın ya. O kadar Robux harcadık. Bakalım şimdi ne kadar para gelecek. Bu sefer düşebileceğiz mi? Hoppa. Tamam, kafa gitti. Kol gitti. Kemikler, arada bir küçük kemikler var. Onlar da kırılıyor arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne oldu lan? Paramparça oldum. yetmiş bin kemiğim kırıldı. Bu ne böyle ya? Hah, buna da düşeyim lan yeşile kadar. Oğlum çok az kalmıştı. Hadi sıkış. Oy, buradan da geçtim. Süper arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Bir de atlayayım şöyle. Anam sıyrıldım. Ve indim yeşil alana. Ben bu işi çözdüm sanırım arkadaşlar. <laughs> Ne kadar paramız geldi? otuz iki ko. Oğlum çok iyi. Şu kutudan açayım bakalım ne gelecek. Hadi oğlum E'ye basalım. Güzel bir tane yardımcı gelsin bana. Bakalım arkadaşlardan kim gelecek? İskelet diyor. Oğlum bunun zaten her tarafı kırılmış. Ne olacak lan bu iskelet? <laughs> Arkadaşlar elimize iskelet geldi sadece. Ee nerede bu? Biz mi alacağız bunu? Ha, arkadaşlar kısmına koymuşlar. Tamam, şu anda takıldı mı? Yok, takılmadı, bir saniye. Tekrardan tıklayayım arkadaşlar. Şu anda takıldı. Bakalım atladığımız zaman yanımıza mı gelecek? Bu niye? Yanımda yok arkadaşlar. Şöyle atayım. Aa, ana yanımdan geliyor. Lan kemiğe bak, kırıla kırıla yiyor aşağıya. Tamam, ondan da para geliyor. Tamam arkadaşlar, güzel bir iki tane daha kutu açarsak on numara olur. Biz bu arada burada kaldık. Tamam, sorun değil. En azından kemiğimiz yanımıza geldi arkadaşlar. Onunla beraber iyi para kazanacağız. Şimdi başka bir şey yapsam mı ki? Şuradan bence kat arttıralım birazcık. dokuz, on, süper. Birazcık daha şu para çarpanından alıp ve atlayalım arkadaşlar. Bakalım şimdi kemikle beraber nereye kadar düşebileceğiz. Bekle kemikçim. Ben de geliyorum. Gayet güzel gidiyoruz. Oo, camın kenarından güzel gittim aşağı arkadaşlar. Şuradan kolla gitti. Kol, kanat, her şey kırıldı vallahi. Yemin ediyorum hiçbir şeyim kalmadı ya. Oh oğlum beynim. Beynim kırıldı. Beynim kırılır mı ya? <laughs> Beynimiz de kırıldı. Hadi lan bir yeşile kadar düşeyim, on numara olur. Hop geldik geldik geldik. Ve beraber geldik. Kardeşimle beraber indik aşağıya. <laughs> Bakalım yirmi altı K'mız oldu. Güzel arkadaşlar, bir tane daha kutu açayım la. Onunla beraber iyi para geliyor herhalde. Hadi oğlum E'ye basalım. Evet, kutumuz geliyor. Bakalım bundan ne çıkacak. Güzel bir şey çıksın lan. Lan yine iskelet çıktı ya. Sıradan ya. Uf. Tamam arkadaşlar, olsun. Bu iskeletimizi de takalım. Hemen ikinciyi. Dur bir saniye. Ha tamam. Şu anda takıldı. İki tane kemik iskelet, bir tane de ben. Evet, gördüğünüz gibi hep beraber atladık aşağıya. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğiz. Hop. Kardeşim inin aşağıya kadar. Tamam. Kafayı tuttum. Şöyle ay ucu da iyiydi. Oğlum ucu da iyiydi. Çok acıdı ya. <laughs> Tamam. Şu borudan indik mi aşağıya? Sonuna kadar gidebiliyoruz herhalde. Süper. Şuna da çarpalım. Evet, burada kalmak istemiyorum. Buralarda geçelim arkadaşlar. Yukarıdan kırılan kemiklere bak ya. Her taraftan bir kemik kırılıyor. <laughs> Hoppa geldim. Ve yeşile geldi arkadaşlar. Şimdi paramız otuz üç K oldu. Şuradan malzemeyi değiştirelim arkadaşlar. Metaldi. Yok, ha metal değilmiş, kayaymış. Tamam, şimdi metal yaptık arkadaşlar. Şu çarpanımızı da arttıralım. Okey.
Oy bu da var ya çok tehlikeli benziyor. Anam bunlar sertmiş lan. Metali seçmeseydim keşke. Tamam olsun, sorun değil arkadaşlar. Biz yine aşağı kadar inebiliriz bence. Oy sırtıma geldi. Ha, birazcık da şuradan kırıl. Birazcık da elimden huniden düşüyoruz. Düştük aşağıya. Bunlar ne oğlum, buraya ne koydunuz lan böyle? <laughs> Oğlum çok güzel indim aşağıya kadar. Oğlum çözdüm çözdüm bu işi. Hadi çok az kaldı. Yeşile kadar düşersek mükemmel olur. Tabii ki de düştük. Evet. seksen iki bin tane kemiğimiz kırılarak aşağı düştük arkadaşlar. Şu anda otuz K'mız var. Bir daha atlayalım. Belki bir daha düşeriz arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Hop çok güzel. Hadi oğlum. Bunlarla beraber inmek güzel oluyor ya. En azından bana yol gösteriyorlar arkadaşlar. Ana burada takılı kaldım la. Koluma bak. <laughs> Kolum orada kaldı. Tamam. Güzel arkadaşlar. Bu da iyi oldu. Şimdi birazcık seviye arttıralım. Kat on bir, hop on iki, on üç, tamamdır. on üç kat çıktık. Oğlum kat çıktıkça bu arada düşüş yerleri de değişiyor ha. Bak bu sefer çubuklar gelmeye başladı. Hop hunimizden geçtik. Tamam çok güzel arkadaşlar. Hadi oğlum burada kalmayalım. Anam. Oy kemik kalmadı. Vallahi gırla gırla kemik kalmadı. Ses çıkmıyor artık. Heh, tamam çıkmaya başladı arkadaşlar. Kol, kemik, bacak, kafa. Oo bir tane daha huni varmış. Oğlum iyicene büyüttük lan. <laughs> Arada sıkıştım kaldım. Acaba şimdi atlasak mı ki? Bence atlayalım arkadaşlar. on dokuz K'mız var. Şunu kutuyu falan açamıyoruz nasıl olsa. Bir tane daha atlayalım. Belki yeşile gelirsek böyle altmış yetmiş K'ya çıkabiliriz arkadaşlar. Hop aradan geçelim. Çekil kardeşim, sana çarpmayayım lütfen. Hop oğlum üstüme düşeceksin lan. Oha birisi orada kaldı. <laughs> Oğlum sen nereye gidiyorsun? Dur lan onu geçmem lazım. Ana ben burada sıkışıp kaldım. Bekle bekle geliyorum. Ha, gelemedim. Gelemedim. Sıkıştım kaldım. Kolum takılmış. Lan anam. Uy kafayı vurdum. <laughs> Oğlum ilerledik ya lan. Düşeceğim sandım. Anam tamam gidiyoruz. Tamam bu sefer yetişeceğiz herhalde ona. Okey. Sağlı sollu çarpalım. Hadi oğlum çok güzel kemik kralı var ya, iyi para gelecek bu sefer. Tam on üçüncü kattan atladım arkadaşlar. Şu anda zemini görmek üzereyim ve zemin geliyor, zemin. Geldik. <laughs> Geldim lan. Oo kardeşim de gelmiş. Güzel arkadaşlar, ikimiz birden zemini tamamladık ve elli sekiz K'mız oldu. Şöyle katlarımızı attıralım. on dört, on beş, on altı, on altıda kaldı. Tamam gerek yok arkadaşlar. Robux vermeyelim. Rebirth için ne gerekliymiş ona bakalım. otuz seviye olmamız gerekiyor. Tamam. Kat otuz olduğu zaman rebirth yapacağız arkadaşlar. Şimdi kutuyu açmayalım. on beş K'mız var. Şuradan para çarpanımızı arttıralım. yedi K. Tamam paramız da bitti. Artık atlayabiliriz arkadaşlar. Hoppa geldim. Geldim ve iniyorum aşağıya. Bakalım sonuna kadar inebileceğiz mi? Ah kafama çok kötü çarptı. Sonuna kadar inemedik arkadaşlar. Ben birazcık burada bir ayılayım. <laughs> Tamam şimdi bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer teknik bir atlayış yapacağım. Hop. Oğlum nasıl bir teknik atlayış, <laughs> kenarda kaldım lan hemen. Olmadı bu. Sıkıştım buraya arkadaşlar. Ya biz niye inemiyoruz aşağıya? Az önce ne güzel iniyordum ben aşağıya. Tamam bir daha şu kenardan atlayayım. Anam. Oğlum kenardan çok güzel gittim. Tamam arkadaşlar. Bu sefer herhalde aşağı kadar gidebileceğim. Oğlum benim daha çok para kazanmam lazım ya. Yeni yeni eşyalar almam lazım. Gideceğim bir de kutu açacağım. Bakalım bu sefer kutumuzdan ne çıkacak.
Bu ne oğlum, ayakta kaldım lan. Anam yıkılamıyorum arkadaşlar. <laughs> Ayakta kaldım ya. Şimdi bir daha atlayalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer gidebileceğim mi? Hop. Kardeşim şu iki kişi benim kafamı karıştırıyor ya. Oğlum siz bana yardım edeceksiniz. Niye benden önce düşüyorsunuz aşağıya? Benimle beraber gelin aşağıya. Ha? Bekleyin, ben önden gideyim, siz de arkadan. <clears throat> Burada kaldım. Azıcık uyuyorum ben. Sizin aşağıya kadar. Bir daha deneyelim arkadaşlar hemen. Şöyle tam buradan zıplayalım. Hop güzel zıpladık sanırım. Bakalım bu sefer gidemeyeceğiz. Evet ayaklarım havada kaldı. Kafam buraya sıkıştı. Oğlum benim kafam çok büyük herhalde ya. Kafam niye sıkışıyor? Tabi arkadaşlar bu kadar beyin kolay bir kafada olmaz. Herhalde büyük olacaktı. Buradan beş kat al dediğimiz zaman paralı oluyor arkadaşlar. Gerek yok. on sekizinci kata kadar çıktık. Oo değişti. Yerimiz değişti. Bu ne lan oğlum? Anam kazık koymuşlar buraya. Sıkıştım. Oğlum böyle kazık mı koyulur lan? <laughs> Oğlum nasıl kazık koymuşlar? Oha bir daha deneyeyim bakayım geçebileceğim mi oradan? Ay ay çok kötü çok kötü çok kötü. Geç geç hadi sıkı. Anam kaldım lan. Azıcık çekil lan şuradan aşağıya. <laughs> Oradan da geçemedim. Ya bu kazıkları istemedim. Ben buradan nasıl geçeceğim böyle? Oğlum benim karakterim çok kilolu ya. Biraz zayıflasaydım bari. Anam geçtim. Vallahi geçtim. Ha tamam süper arkadaşlar. Bu sefer geçtik ama bu sefer de burada kaldık. Lan ne güzel geçmiştik ya. Keşke aşağı kadar düşseydik. Tamam bir daha deneyelim bakalım bu sefer geçebileceğiz mi? Hop geliyorum geliyorum. Sıkıştım. Testi girdiğim zaman sıkışıyorum arkadaşlar. Düz girmem lazım. Ama onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Anam. Burada kaldım lan. Oha atlayamadım. Bunu da benden başka kimse yapamamıştır. Emin olun yani. <laughs> Tamam şöyle atlayalım. Anam. Oy. Tamam. Test girelim. Hop. Geçemedik. Ayağım sıkışıyor, kolum sıkışıyor, kafam sıkışıyor. Ne olacak böyle ya? Buraya geçmem lazım arkadaşlar bir şekilde. Tamam bir de şuradan deneyelim. Şöyle kenardan atlasam nasıl olur? Oğlum aşağısı da çok yüksekmiş ya. Ay. Aha. <laughs> Sinir oldum. Kafam sıkıştı bu sefer de. Abi benim buraya geçmem lazım. Tamam arkadaşlar birkaç kere daha deneyeceğim. Buraya geçmezsem var ya kafayı yerim. Buradan aşağı düştüğüm zaman ne kadar para gelecek çok merak ediyorum. <clears throat> Oğlum bu sefer çok yukarıda kaldım ya. Şuna bak, aradan bakıyorum. Merhaba. <laughs> Tamam bir daha deneyeceğim. Şuradan hatta bir tane kutu açalım arkadaşlar. İnşallah kutudan güzel bir şey gelir de. Bakalım bakalım ne gelecek. İskelet gelmesin. Ha yine iskelet geldi. Bugün hiç şansım yok arkadaşlar. İskelet geldi. Olsun ona da takacağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlara gelelim. Şuradan üçüncü iskeletimizi takalım. Belki üç kişi olursak benim böyle üstüme basarlar, aşağı doğru indirirler. Gelin lan gelin. İtekleyin beni. İtekleyin. <clears throat> İtekleyemediler. Bak onlar ne güzel geçiyor. Çünkü onlar zayıf. Ben zayıf değilim. Kiloluyum. Bu sefer geçeceğim ya, inanıyorum arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Hadi oğlum. Tamam geçtim geçtim geçtim. Geçemediğim kaburgalar kalıyor ya. Kaburga kırılıyor, orada kalıyor. Bu sefer çok teknik bir atlayış yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şuradan havadan zıplayayım. Aa, havada kaldım. Abi kurtar beni. Ana ağır çekimde indim. Gerçekten teknik bir atlayış oldu lan. Oy aradan da geçtim. Oğlum ilk defa buraya kadar geldim. Ha tamam çok güzel gidiyorum. Hayır <laughs> sıkışma ya. Ne güzel iniyordum aşağıya. Tüh ya ne güzel teknik atlayış yapmıştık arkadaşlar. İniyorduk aşağıya ama inemedik. Oğlum sağ tarafa atladım, bu sefer de kolum orada kaldı. Tamam benim ortadan atlamam lazım anladığım kadarıyla. Tamam bakalım aşağıya neler var arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Hoppa dört kişi iniyoruz aşağıya. Hadi geç oğlum. Ah azıcık daha sıkışsaydım geçiyordum.
<laughs> Ya oğlum şu çubuklardan geçemiyorum ya. Vallahi oraya geçsem var ya çok güzel olacak da. Hadi. Aha geçtim. Geçtim geçtim. Bakalım çok güzel olacak mı? Oğlum bu sefer de iskeletle yan yana geldik ya. Tüh. Biz bu şekilde geçemeyeceğiz herhalde arkadaşlar. Birazcık kart mı arttırsam? Tamam bir tane daha atlayayım arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Geçemiyorum. Burada kaldım. Daha bak hala kırılıyor. Bir şeylerim kırılıyor. Aşağı düşerken de hala kırılıyorum. Abi geçeceğim. Kafaya koydum ben buraya geçmeden bırakmayacağım boynu. Hop. Geçemedim. Oha boynum sıkıştı. Oğlum boynum kaldı ya. Dur lan bir dakika. Şeyi değiştirsem kırk dokuz diyor arkadaşlar. kırk dokuz K var. Malzemeyi değiştirebiliyoruz mu? Bir bakalım. Öbürünü almak için cam varmış arkadaşlar. yetmiş beş K. Oo iki x diyor. Cam alacağım ama onun için yetmiş beş K lazım. Tamam. Belki bir kere şuraya geçersek yetmiş beş K gelir. Hadi lan bu sefer geçeyim bari ya. Ne olursun ne olursun. Geçtim. Geçtim. Oo böyle daha iyi görüyorum. Tamam. Baka baka gidelim en azından arkadaşlar. Tamam tam şöyle ortadan gidersek arkadaşlar sıkışmazsak yeşile kadar geliriz. Hadi lan yetmiş K altında cam alayım, çok merak ettim orayı. Ulu geçtim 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 ve hunilere geldim. Hop burayı da atlıyoruz arkadaşlar. Ha kalma kalma kalma. Süper gidiyoruz. Hadi oğlum birazcık daha düş. Çok güzel, kafa gitti, el gitti, parmaklar gitti. <laughs> Anam burada da sıyrıldım. Oğlum herhalde bu sefer düşeceğim herhalde. Abi on altıncı kattan aşağı düştüm lan. <laughs> Tamam şunlara da çarpayım. En sevdiğim yer kayalar. Kayalardan aşağı. Şurada kare yerler var. Aa, hop, burayı da geçip tutamadım. Ana burada da tutamadım. Hop takla atalım. Bir daha dönelim. Aşağı gelelim. Ve indim. <laughs> Süper. Oğlum indim ya lan sonuna kadar. Artık bence camla değiştirebiliriz. yüz sekiz K paramız gelmiş. Abi iyi para geldi ha. Şuradan malzememizi hemen cam yapalım. Bakalım cam nasılmış arkadaşlar. Camı çok merak ediyorum. Okey tamam. Şimdi şuradan bir tane de kutu açalım. Bir de kutudan güzel bir şey gelirse var ya, değmeyin keyfime arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Oha sıra dışı geldi. Aa cipsler geldi. Oğlum şu anda var ya her istediğim oluyor ya. Hemen şuradan birisini çıkartmam lazım sanırım. Tamam kemik kardeşleri bir çıkartalım. Cips kardeş seni alalım. Süper tamam cipsimizi de aldık. Artık camımızdan atlayabiliriz. Şuradan para çarpanımızı da alalım arkadaşlar ve atlayalım. Hop bu ne lan? Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki. Anam biz nereye çarpıyoruz? Ana sıkıştım. Lan yine aynı yerde sıkıştım ama cam olduğu için göremiyorum hiçbir şeyi. Oğlum bu neymiş böyle? Cam yapmasaydık ya keşke. Tamam bir de atlayalım bakalım bir. Abi benim görmem lazım ama çarptığım yeri. Bak aha geçtim. Tamam zor yerden geçtim ama bu sefer burada kaldım. <laughs> Karnıma bak ya, cam gözüküyor. <laughs> Oğlum ya tamam. Cam güzel oldu da arkadaşlar bakalım buradan aşağı atlayabileceğiz mi? Ee, deneyeceğiz artık. Bir kez daha deneyelim. Şöyle aşağı atladığım zaman kaç lira para gelecek onu görmek istiyorum. Heh, burada kaldım. Yok patates kardeş de kaldı, ben de kaldım. Patates çok iyiymiş ama ya. <laughs> Tamam şöyle bir daha atlayalım. Yalnız var ya aşağı kadar inmesek bile çok iyi para geliyor. Şuna bak. Hemen üç K geldi direkt atlar atlamaz. Demek ki aşağı insek herhalde iki yüz elli K falan gelecek. Ama bu şekilde zor gibi. Göremiyorum ki hiçbir şey. Hah tamam buradan da geçelim.
Yok arkadaşlar ya, göremedim. Tamam, bir daha deneyeceğim. Bu da sizin için. Bakalım bu sefer atlayabileceğim mi? Hadi lan. Kral babiciler için belki atlarım. Hop. Hadi. Hop. Anam sıkıştım mı? Geçtim geçtim. Oğlum dedim ben, kral babiciler yapar bu işi. Tamam süper. Burada çarpalım. Anam. Oğlum ineceğim herhalde. Vallahi iniyorum. Hadi oğlum git lan. Düş düştü. Düştü süper. Tamam çok güzel. Hop hunilere geldik sanırım arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum ama huniye benzer bir şeyden geçtik. Tamam bunu da çarpalım. Abi geçtim. Oğlum kral babiciler var ya, adamsınız lan. Sizin sayenizde buraya kadar geldim en azından. O zaman bir de hem benim için hem Aybüke için hem de kral babiciler için atlayacağım. Hatta katımızı da arttıralım. on dokuz, yirmi. Oh yirminci kata geldik ama bu sefer iyicene pahalandı. Bu sefer hepimiz için atlıyorum arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Hop burada kalma. Burada kalırsam vallahi bitiririm oyunu. <clears throat> Kaldım. Lan bir de yemin ettim bitiririm diye. Arkadaşlar Rebirth için de otuz kat lazımmış ya. Oha ben o kadar kat yapamam ki. Neyse biz buraya Aybüke ile girdiğimiz zaman yaparız belki. Kutuyu açmak için param var ama Aybüke ile girdiğim zaman ona birazcık şov yapacağım. Biri kıskandım birazcık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirminci kata kadar çıktık. Diğer arkadaşlar yetmişinci kata çıkmış. Olsun, onlar da geçeriz belki. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.